Nasıl yaptım kayığı? İki tane dolap buldum. Ondan sonra bunları birbirine birleştirdim. Daha önce tekrar bir tane daha yapmıştım. Onu da arada boşluk bırakmıştım şu arada. Bu sefer arada boşluk bırakmadım. Somunlu vidayla, üç tane vidayla, bir tane alttan, şuradan, bir tane de şuradan, üç vidayla bunu birleştirdim. Gayet güzel oldu. Çok da ağır değil. Çok da hafif değil. Kullanımı kolay. Ondan sonra maliyet ucuz. Bedava maliyet. üç vidayla birleştirdim. Tabii motor da taktım buna. Eğlence kendimize bulabiliyoruz. Dolayısıyla herkes istese bunu bulur. Evet, şu anda kayığımızı sallıyorum. Bakın iki tarafa doğru. Tuşlara basıyorum. Yine de takla atma, devrilme, batma yok. Evet, bedavaya neredeyse mal ettiğimiz kayığımız denizde başarılı bir şekilde yüzüyor.
Ankara Sincan'da yaşıyorum. Kombi teknik servis hizmeti veriyorum. Koyunbaba Barajı kenarında bir bahçem var. Dinlenmek için oraya gidiyordum. Önce bir Yunus aldım. Pedallı Yunus. Bir süre onu kullandım. Kayboldu. Tabii ki bunu kayığı nasıl ucuza mal edebilirim ve kaybolma riski olduğu için tekrardan bunu ucuza ya da bedavaya mal, bir kayık mal etmek için bir arayış içine girdim. Sonra aklıma buzdolabından kayık yapmak geldi. İki tane hurda buzdolabı buldum. Onları birleştirdim. Onlara da para vermedim. İş karşılığı aldım. Bunu bu şekilde maliyeti daha, daha da düşürmüş oldum. Bunları birleştirdim. Bir kayık haline getirdim. Tabii önce aileme söyledim böyle bir şeyi. Tabii onlar şaşırdılar. Ne yapıyorsun sen böyle bir şey, boğulursun, ölürsün falan dediler. Arkadaşlara etrafıma söyledim. Onlar dediler böyle bir şey mümkün olsaydı zaten şimdiye kadar birileri yapardı. Memleketin uyanığı akıllısı sen misin? Birileri yapardı şimdiye kadar bunu çoktan dediler. Tabii biz onları dinlemedik. Dedik ki Edison bile ampul altı binci denemede bulmuş. Ne olursa olsun ben bunu deneyeceğim. Ve denedim, başardım. Şu anda kayık dengeli bir şekilde suda yüzüyor. Ben sürekli kullanıyorum bahçeye gittiğim zaman. Maliyeti de ucuz bir şey olduğu için kaybolsa da çok fazla gam yemem. Suya girdiğim zaman oraya balıkçılar geliyorlar bazen. Uzaktan onu görünce normal kayık zannediyorlar. Yaklaştıkça bakıyorlar buzdolabından. Adamlar oltalarını bırakıp bizi izlemeye başlıyorlar. Kimisi diyor ne yapıyorsun, ölürsün, batarsın, çabuk çık falan dışarı. Dolayısıyla böyle güzel hadiseler yaşıyoruz. Tabii motor da taktım ben ona şimdi. Her tarafa gidip gelebiliyorum. Tabii ben iyi bir yüzücüyüm. Hobi amaçlı, tamamen hobi amaçlı kullanıyorum. Dolayısıyla iyi bir yüzücü olmayan herkesin böyle bir şey denemesini de tavsiye etmiyorum. Ama yüzme bilen ve böyle hobi amaçlı bizim gibi yapmak isteyen olabilirse gayet güvenli olduğunu da söyleyebilirim.